Buse abla uyan. yirmi dört saat turuncu.
Tadam! İşte giyindim arkadaşlar. yirmi dört saat turuncuya hazırım. Tup turuncuyum. Hadi başlayalım. Dererem derem. Turuncu videosunun, daha doğrusu renk videolarının olmazsa olmazı. Bu arada söylemeyi unuttum, baştan söyleyeyim. Yine ve yine annemi taklit ediyorum arkadaşlar. Bugün kitaplığımıza yeni bir kitap serisi eklendi. Aslında Ceylin'in çok sevdiği ve yıllar önce okuduğu bir kitaptı arkadaşlar.
Ne? Yahu kör demek istiyorum.
Tarih serüvenci. Ya annem kullandı ama onları, ama bunu kullanmadı.
Tam talihsiz serüvenler de burada.
Aa, e bu?
Sarı o.
Aa.
Açık sarı.
Aa.
Turuncu sayılır, turuncu sayılır.
Arkadaşlar Talihsiz Serüvenler dizisini okuyanlar var mı? Veya da dizisini izleyenler var mı? Gerçekten beni çok sinir eden bir kitap ve yapım arkadaşlar.
Beni de.
Bu kitabın size sadece şu kısmını okumak istiyorum. Sevgili okur, eğer okuyacağınız bir sonraki kitabı ararken bulduğunuz ilk kitap buysa, o zaman bilmeniz gereken ilk şey bundan sonradan bir önceki kitabın elinizden bırakmanız gereken ilk şey olduğudur. Anlayanlar. Üzülerek söylüyorum ki bu kitap sizlere Baudelaire öksüzlerinin sondan bir önceki hikayelerini sunuyor ve ıstırap, umutsuzluk ve mutsuzluk söz konusu olduğunda bu kitap en başta geliyor.
Diyor okudum.
Büyük ihtimalle bir zıpkın, bir çatı katı, güneşlenme salonu, iki gizemli baş harf, tek yumurta üçüzleri, meşhur bir gaddar ve iğrenç köy hakkındaki bu kitap okumak isteyeceğiniz sondan bir önceki şeydir. Sondan bir önceki şeyler kaçınmanız gereken ilk şeylerdir ve bu yüzden ilk olarak size sondan bir önceki bu kitabı elinizden bırakmanızı ve sonunda kendinize okuyacak başka bir kitap bulmanızı önermeme izin verin. Bu başka bir serinin sondan bir önceki kitabı olabilir ya da sondan bir önceki olayları içeren başka bir kitap olabilir. Böylece bu sondan bir önceki kitap okuyacağınız son kitap olmaz. <laughs> Güldürmedim.
Film dizide de böyle. Dizinin başında şarkı ne biliyor musun? Değiştir, değiştir. Bu diziyi değiştir. Böyle bir şey. Öyle diyor. Duymadın mı hiç?
Korkunç.
Evet.
Böylece bu sondan bir önceki kitap okuyacağınız son kitap olmaz. En derin saygılarımla Lemony Snicket demiş. Hadi bakalım başlayalım. Umarım güzel bir kitaptır. Evvelki tehlike. Baudelaire öksüzleri o korkunç gaddar Kont Olaf'la aynı teknede ayakta durarak dostlarını bulmayı umdukları denize doğru baktılar ve ne yapacaklarını, bundan sonra nasıl insanlar olacaklarını düşündüler. Arkadaşlar. Şiştim! Buraya bu kadar talihsiz bir serüven olabilir mi? on üç kitap bir de el insaf. Arkadaşlar turuncu videosunda annemin ne kullandığını hatırlayanlarınız var mı? Hadi gelin şimdi çok değişik bir şey yapacağız. Daha önce hiç yapılmamış bir şey yapacağız. Buradan tost makinesini alıyorum. Bakın ne yapacağım.
Allah. Ben biliyorum.
Kabul söyleme.
Söyleyeyim mi?
Buradan tost peyniri, turuncu gıda boyası.
Hadi söyleyeyim. Ne? Ben başka bir şey düşünmüştüm. Cheddar peynir düşünmüştüm.
Hayır söylemiyorum. Ekmeği de aldım geldim. Öncelikle iki tane ekmek alıyorum ve şöyle şöyle koyuyorum. Şimdi tost peyniri, yani kaşar peyniri alıyorum. Şöyle iki tane peynirli yapalım. Şuraya ve şuraya koyalım. Daha sonra gıda boyası. Kapatıyoruz ve kapatıyoruz.
Woohoo!
Harika oldu arkadaşlar. Hemen tadına bakıyorum. Ama ondan önce bir işim daha var. Yani turuncu videosundayız a dostlar. Tabii ki de turuncu videosunda portakal suyu olması gerekiyordu. Çünkü portakal suyu da turuncudur. Hmm, en turuncu yerinden.
Nasıl?
Hiç tadı var mı?
Daha ağzıma atmamıştım nasıl diye sorduğumda.
Hmm. Güzel.
Var mı dilinde bir şey mesela?
Aa.
Evet soru.
Oo! İlk defa bir renk videosunun yemek bölümünün hakkını verdiğimi düşünüyorum. Turuncu çok güzel bir yemek oldu. Şimdi biraz sanatlanalım, ne dersiniz? O zaman şuradan başlayalım. Şöyle güzel turuncular topluyorum. Turuncu olabilir.
Kırmızı gördük orada.
He? Ay bu, bu turuncu.
Kırmızı aldın. Ne?
Bunlar turuncu Ceylin. Bunlar turuncu.
Ne?
Bak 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 turuncu gör. Bak bu kırmızı. Görüyor musun?
Bayağı fark var arasında yani. Kırmızıya daha çok benziyor.
Var.
Altta da var kutu bir tane.
Var Ceylin. Sen görmüyorsun. Sen biz ne yapalım Ceylin? Ve hemen gidiyoruz. Şurada bir turuncu gördüm, onu da kapayım görmüşken.
Bir de Mars'ta kitabı varmış orada. Keşke Mars'ta kitabı da okusaydın.
Aa, hadi başlayalım. Burada da ajandam varmış. Artık iki bin yirminin son günlerindeyiz ve iki bin yirmi bir film ajandası turuncu renkliydi. Tam da bu videoma uygun oldu. Hadi başlayalım. Hangi sayfayı boyasam? Bu sayfayı boyayacağım. Kalbe giremeyen akılda da kalamaz diye bir söz varmış. Çok doğru. Tüm kalemlerin uçlarını açıyorum ve boyamaya başlıyorum. Evet ve son olarak da güzel bir lol giydirelim, ne dersiniz? Şöyle turuncuya uygun bir lol bebek seçmek istiyorum ve daha sonra onu turuncu giydirmek istiyorum. Peki turuncuya uygun en uygun bebek hangisi olabilir? Şuradan şu gözüme çarptı.
E, at o.
Tam bir turuncu. Sen at diye lol değil mi diyorsun yani Ceylin?
Hayır, at diye giydiremezsin diyorum.
Olsun ama bu yanımızda dursun. Şimdi turuncuya uygun tabii ki de buldum. Woohoo! Buna uygun hemen bir kıyafet arayışına.
Yok oldu şu anda.
Ha?
Tişörtünün önünde yok oldu yani gözükmüyor. O kadar turuncu ki.
Evet, o kadar turuncu. Şimdi ona uygun turuncu bir kıyafet bulalım. Ben bulduğum turuncu kıyafetleri şuraya dizeceğim arkadaşlar. Siz birazcık seçim yapın. Şuraya diziyorum. Şu an bunları buldum. Koymaya devam ediyorum arkadaşlar. Siz şöyle en turuncusunu seçin. En güzelini seçin.
Şu anda kitten. Hala kitty.
Bu da olabilir.
Hala kitten.
Ayakkabı seçimine geçelim. Ondan önce şurada bir Biberon varmış. Biberon kutusuna bakalım. Turuncu biberon bulalım. Şurada Ceylin el yazısıyla kolonya yazıyor.
Ha, koronanın ilk zamanlarında kolonya yapmıştık.
Evet ya. Şu, şu, şu olabilir. O, aa.
Ay bu da turuncu ama bu şimdi bunu da yap.
Aa evet. Bir dakika dursun şimdi o ya. Ben turuncu biberon arıyorum, bulamıyorum ya.
Buldun işte.
Tutup turuncu biberonumuz yok mu? Şu ve şu var. Biberonlar da burada dursun. Çanta arayışına geçiyoruz ve şuradan hemen bir tane şapka buldum. Hem de turuncu. Bir şapka daha buldum. Ve wow! Çok güzel olacak. Devam ediyorum. Ayakkabıya geçtim. Turuncu bir ayakkabı. Yani hatırladığım kadarıyla turuncu bir ayakkabımız yok.
Ne? Var tabii ki, ben bile biliyorum.
Şöyle olabilir. Şöyle olabilir.
Onun daha turuncusu var.
Şunlar var. Yani şuna turuncu der misin? Şuna mı turuncu dersin?
Asla kahverengi. Evet.
Yoksa buna mı turuncu dersin? Bence de. Varmış arkadaşlar. Bu turuncudur yani. Devam ediyorum ve...
Bir tane daha. Aa, ayağındaymış ötekinin de zaten.
Aa, o aynısı değil aslında. Turuncu. Aa bak şöyle şeyler çıktı. Şunlar çıktı buradan. Turuncu. Aksesuar. Turuncu. Ve e, turuncu bir gözlük. Aa bak. Aa.
Ne?
Ne çıktı?
Aa, en turuncusu.
Vay, turuncu bir gözlük de bulduk mu? Bulduk arkadaşlar. Çok mutluyum. Bakalım kombin nasıl olacak? Heyecanla. Bebeğimin bir sürü seçtim ya Ceylin'cim.
Ayakkabı seçmedin. Aa pardon.
Şimdi önce bir kombinimi seçelim. Hadi gelin birlikte karar verelim. Şimdi benim için en turuncular bu ikisi. Bu içinde pembe barındırdığı için istemiyorum. Ama bu da çok turuncu bir kombin olacak. O yüzden bunu da, buna da okeyim yani Ceylin. Bu da çok güzel ama. O yüzden şu şunlar arasında bir seçim yapamadım. Bunu istemiyorum kesinlikle. Bunu da istemiyorum. Şimdi bunun yanında bir tane şapka. Net. Bu net. Ayakkabılar ve gözlük net. Ee, biberon seçelim. Biberon. Sence en turuncu hangisi?
Şu.
Bence de bu. Bu da bile daha turuncu bence. Ama bu diyorsun sen. Tam bu olsun. Eğer bu olacaksa o zaman bunları eliyorum arkadaşlar.
Evet. Aynen öyle.
Şunu yapıyorum arkadaşlar. Ee, bunu da eliyorum. Glitter olduğu için.
Şunu da al.
Şunu da alıyorum. Bunu da alıyorum.
Oha.
Ve mükemmel bir kombin oldu diyorum. Giyinip geliyoruz.
Ne?
Arkadaşlar mükemmel oldu ya.
Berbat.
Bakar mısınız? Ablası kardeşim. Çok güzel oldu.
Ne iki?
Bayıldım arkadaşlar. Bakın bebeğimiz de burada. Bakın erkek kardeşimiz de burada. O biraz turuncu diye o yüzden onu gönderiyoruz.
Aa.
Ama biz böyle çok tarz olduk arkadaşlar. Siz de beğendiniz mi? Sizce en güzel kombini seçtim mi? Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Nasıl ama? Hoşçakalın.